Değerli kardeşlerim, geçenki dersimizde bütün peygamberlerin bir şeye davet ettiğini beyan ettik. O da uluhiyet tevhidine davet ettiler. Ve peygamberleri ve kavimleri arasındaki problem, <clears throat> geçmiş ümmetlerdeki insanlar Allahu Teala ile birlikte Allah'tan başkasına ibadet ediyorlardı. Ve ibadet ettikleri zatlar, bunlar bizi Allahu Teala'ya yaklaştırıyor ve bizim ile Allahu Teala aramızda şefaatçilerimizdir diyorlardı. Dolayısıyla bütün peygamberler <clears throat> ibadetin sadece Allahu Teala'nın hakkı olduğunu beyan ettiler ve Allah'tan başka yapılan ibadetlerin şirk olduğunu ve ibadetin sadece Allahu Teala'nın hakkı olduğunu beyan ettiler. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونَ. Allahu Teala'nın dediği gibi وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ. Ma nefi min rasulin nekirah, bir de min harfi cerri ile tekit edilmiş, umum ifade eder. Yani biz senden önce hiçbir Resul göndermedik. İlla ancak hasr ifade eder. Nuhi ileyhi, ona şunu vahyettik. Ennehu la ilahe illa ana fa'budun. Benden başka ibadete mustahak olan yoktur. Fa'budun, bana ibadet edin diye gönderdik. Dolayısıyla bütün peygamberlerin ilk hedefi Allah'a ibadet edilmesi ve Allahu Teala'ya hiçbir şeyde şirk koşulmamasına davet etmek için gönderildiler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de aynı şekilde davetçilerini yolladığı zaman ilk bunu <clears throat> davetçilerine terkiz ediyordu ve anlatıyordu. İbn Abbas'ın hadisinde Muad İbni Cebel'i Yemen'e gönderdiğinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki inneke te'ti kavmen min ehlil kitab felyekun evvele ma ted'uhum ileyhi şehadetu en la ilahe illallah. Sen ehli kitaptan bir kavme gidiyorsun. Dolayısıyla davet edeceğin ilk şey şehadetu en la ilahe illallah, Allah'tan başka ibadete mustahak olan hiçbir şey yoktur diye insanlara anlatmandır.
diyordu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Aynı şekilde yine Muad İbni Cebel ile birlikte bir gün bir bineğin üzerinde iken, bir merkebin üzerinde iken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki hakkullahi alel ibadi en ya'buduhu ve la yüşriku bihi şey'a. Allahu Teala'nın kulları üzerindeki hakkı ancak Allah'a ibadet etmeleri ve Allah'a hiçbir şeyde şirk koşmamalarıdır diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Muad İbni Cebel'e öğretiyor. Dolayısıyla kardeşlerim <clears throat> bu çok önemli. Yani ehl-i sünnetin tevhid anlayışı şudur. Ehl-i sünnet la ilahe illallah'ı Allah'tan başka ibadete mustahak olan hiçbir şey yoktur. Ve bütün peygamberler kavimlerini ve ümmetlerini sadece Allah'a ibadete davet etmek için gönderildiler diye inanır. Ehl-i sünnet böyle inanır. Fakat maalesef daha sonra kelam ehli olsun, kelam ehli, Eşariler, Maturidiler, Cehmiye, Mu'tezile, La ilahe illallah'ı ehl-i sünnetin tefsir ettiği gibi değil de kendi ra'ylerine göre yanlış bir şekilde tefsir ettiler La ilahe illallah'ı ve dediler ki Allah'tan başka yaratıcı yoktur. La ilahe illallah'ın manası Allah'tan başka yaratıcı yoktur diye tefsir ettiler. Bu tefsir neye yol açtı? Bir kişi Allah'tan başka yaratıcı olduğunu inandığı müddetçe ne kadar da şirki amel yapsa dahi bu kişi Müslümandır inancının oluşmasına sebep oldu, yol açtı. Daha sonra son zamanlarda takriben 70-80 sene önce La ilahe illallah'ı siyasi bir şekilde tefsir edenler ortaya çıktı. Siyasi bir şekilde tefsir edenler ortaya çıktı. Ve dediler ki <clears throat> peygamberlerin gönderilmesinin sebebi Allahu Teala'nın kanunlarını ülkede, dünyada hakim kılmak için gönderildiler. Ve hüküm sadece Allahu Teala'nın olduğunu beyan etmek için peygamberler gönderildi. Allah'a ibadet etmek şirktir, şudur budur için değil, bilakis hakimiyet için gönderildiler. Yani bir kişi, bir devlet reisi Allah'ın hakim olduğunu <clears throat> Allahu Teala'nın hakim olduğunu inanmıyorsa veyahut da Allahu Teala'nın kanunları ile hükmetmiyorsa bu kişi la ilahe illallah'ı yerine getirmiş sayılmaz. Dolayısıyla Allahu Teala'nın kanunları ile hükmetmeyen kişi Müslüman değildir diye bu la ilahe illallah'ı siyasi bir şekilde anlamaya başladılar. Hatta o kadar aşırılığa gittiler ki Firavun ve Nemrut dahi Allahu Teala'nın var olduğuna, yaratıcı olduğuna inanıyorlardı. Fakat kafir olmalarının sebebi Allahu Teala'nın hakimiyetini kabul etmediklerinden dolayı kendi hükümlerini kendi kavimlerinde kendi hükümlerini tatbik ettiklerinden dolayı kafir oldular demeye başladılar. Ve <clears throat> bu fikir, yani bu inanç, baktığınız zaman ilk bu inancı ortaya çıkaran Mevdudi'dir. İlk bu inancı ortaya çıkaran Mevdudi'dir. Mevdudi'den önce yani hiçbir ilim ehli, hiçbir müfessir böyle bir şeyi söylemediler. Hiçbiri demedi ki Firavun veya Nemrut Allah'a inanıyordu, diliyle demediler. İlk bu fikri ortaya çıkaran Mevdudi'dir. Ebu'l A'la el-Mevdudi. Dolayısıyla <clears throat> Mevdudi bu fikri ortaya çıkardığında işte Allahu Teala'nın hükmüyle hükmetmeyen bir kişi <clears throat> La ilahe illallah'ı yerine getirmiş olmaz. Dolayısıyla Müslüman sayılmış olmaz ve Allah'ın hükmüyle hüküm edilmeyen bir ülke Müslüman bir ülkesi değildir. O kanunları yöneten bir yönetici Müslüman değildir ve o topluluk cahiliye bir topluluğudur. Dolayısıyla o topluluk, o ülke Darul Harp'tır. Harp ülkesidir ve oradan hicret etmek gerekir diye bu fikir ortaya çıktı. Ve Mevdudi bu fikri özellikle El Mustalahatul Erba isimli kitabında zikrediyor. Mesela Nemrut hakkında diyor ki El Mustalahatul Erba isimli kitabında وَالْحَقُّ أَنَّهُ كَانَ يُؤْمِنُ بِوُجُودِ اللّٰهِ وَيَعْتَقِدُ بِأَنَّهُ خَالِقُ هَذَا الْعَالَمِ Ve mudebbiru emrihi. Nemrut hakkında diyor ki, yani diyor ki vel hakku, hak olan Nemrut kâne yu'min bi vücudillah. Allahu Teala'nın var olduğuna inanıyordu. Ve ya'tebre bi ennehu haliku hadel kevn. Ve bu kevnun, bu dünyayı yaratıcı olduğuna inanıyordu ve idare edici olduğuna inanıyordu. Kâne da'vâhu, fakat Nemrut'un daveti ennehu maliku tilkel memleke. O memleketin, o ülkesinin hüküm sahibinin kendisi olduğuna inanıyordu. Ve enne cemi'a ehaliha abidun lehu. Ve bütün o memleketindeki, ülkesindeki bütün insanlar onun kulu olduğuna inanıyorlardı. Yani onun idareci olduğuna inanıyorlardı. Ve enne sultatahu el merkeziyye esasun liçtimâihim. Ve onun hükmü, idare etmesi, ülkeyi idare etmesi toplanmalarının esası idi. Ve emruhu kanun hayatihim, ve onun emri hayatlarının, o ülkede yaşayan insanların hayatlarının kanunu idi diye Nemrut hakkında böyle diyor. Yani Nemrut daha önceden hiç kimsenin demediği bir fikir ortaya çıkarıyor. Diyor ki Nemrut Allah'ın var olduğunu, yaratıcı olduğunu, idare ettiğini, bu dünyayı, bu kavni idare ettiğini inanıyordu. Fakat kendisinin kendi ülkesinde kanunlarının kendi kanunları olduğunu, kendi idare ettiğini ve Allahu Teala'nın bu idarede kendi kanunlarının geçerli olduğunu, Allahu Teala'nın kanunlarının geçerli olmadığını inandığından dolayı Nemrut kafir oldu diyor. Ve ehalisi de, topluluğu da bunu kabul ettiğinden dolayı ve bu kanunları altında toplandığından dolayı yani Nemrut'la birlikte oldular diyor Mevdudi. Yani kafir olmasının sebebi diyor Allahu Teala'nın kanunlarını bırakıp Nemrut'un kanunlarına uydular diyor. Aynı şekilde Firavun hakkında diyor ki Mevdudi وَأَنَّ <clears throat> الْحَقِيقْ بِالْحَاكِمِيَّةِ الْمُطْلَقَةِ ف۪يهِ. Diyor ki Firavun <clears throat> وَأَنَّ الْحَقِيقَ بِالْحَاكِمِيَّةِ الْمُطْلَقَةِ ف۪يهِ. Bütün hakimiyetin Kanun koyucunun Firavun'da olduğuna inanıyordu. Firavun kendisinde olduğuna inanıyordu. Ve izen la yecriyenne fîmâ fîhâ illa şeriati ve kanuni. Dolayısıyla kendi memleketimde ancak benim kanunlarım ve benim şeriatım geçerli olduğuna inandığından dolayı Firavun kafir oldu. Yoksa Allahu Teala'yı inkar ettiğinden dolayı değil. Dolayısıyla <clears throat> Firavun veya Nemrut veya başkalarının kafir olmasının sebebi sırf kendi hükümlerini, kendi kanunlarını uyguladığından dolayı kafir oldular diyor Mevdudi. Tabi bu böyle olduğundan dolayı bu neye yol açıyor? Allahu Teala'nın hükmüyle hükmetmeyen bir kişi mutlak bir şekilde dinden çıkmıştır diye inanıyorlardı. Halbuki dediğimiz gibi ehl-i sünnet vel cemaate göre yani Mevdudi'den önce kimse demedi ki Firavun veya Nemrut Allahu Teala'nın var olduğuna diliyle inanıyordu diliyle inanıyordu diye kimse demedi. Evet, belki kalbiyle inanıyorlardı Allahu Teala'nın var olduğunu. Kibirden dolayı inkar ediyorlardı. Fakat diliyle hiçbir kimse, ne Firavun ne Nemrut Allahu Teala'nın varlığına inanmıyorlardı. Kendilerini bilakis yaratıcı, kendilerinin ilah olduğuna inanıyorlar. Tabi Mevdudi'nin bu fikri, yani Allahu Teala'dan başka hüküm koyucu Allahu Teala'dan başka hüküm koyucu olduğu varsa bu kişi dinden çıkar ve peygamberler bundan dolayı gönderildi inancı Ehl-i Sünnet vel Cemaat'in inancına terstir. Bu fikir neye yol açtı? Allahu Teala'nın hükmüyle hükmetmeyen herkes mutlak bir şekilde dinden çıkmıştır inancına yol açtı. Halbuki Ehl-i Sünnet vel Cemaat'in icmasına göre Allahu Teala'nın hükmüyle hükmetmeyen bir kişi bunu helal görmediği müddetçe dinden çıkmaz. Bu konuda Ehl-i Sünnet vel Cemaat'in icması vardır. İbn Abdülber rahimallahu teala diyor ki Ecma'al ulema, Temhid isimli kitabında diyor ki, icmayı naklediyor. Diyor ki Ecma'al ulema ennel cevre fil hukmi minel kebair limen teammede zâlike alimen bihi. Diyor ki alimlerin icmasına göre hükümde zulüm yapmak büyük günahlardandır. Bunu bilerek yapan kişi, bilerek yapan, bilerek zulmeden bir kişi hükümde, yönetimde bilerek zulüm yapan kişi büyük günahlardan büyük günah işlemiş olur.
Bak, büyük günah işlemiş olur. Dinden çıkmış demiyor. Ruviyet fi zâlike âthârun şedîde anis selef. Bu konuda seleften birçok eserler rivayet edilmiştir ve şiddetli birçok eserler rivayet edilmiştir. Ve Allahu Teala diyor ki Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler işte onlar kafirlerin ta kendisidir. Kafirlerin ta kendisidir den kasıt <clears throat> küçük küfürdür. İbn Abdülber rahimullahu teala bu konuda icmayı naklediyor ve bunun büyük günahlardan olduğunu naklediyor. Yani dinden çıkaran günah değil diyor. Aynı şekilde Kurtubi rahimullahu teala da diyor ki El-Mufhim isimli kitabında terkul hukmu bidâlike leyse bişirkin bil ittifak. Allah'ın hükmüyle hükmetmemek ittifak ile şirk değildir. Feyecuzu en yughferel kufr. Yani bu şirk değildir, bilakis küçük küfürdür. Zira küçük küfürü Allahu Teala affedebilir diyor Kurtubi rahimullahu teala. Başka bir nakilde Şeyhülislam İbn Teymiye diyor ki rahimullahu teala bu Allah'ın hükmüyle hükmetmeme hakkında İnnel insane yekunu fihi imanun ve kufrun. Bir insanda hem iman hem de küfür olabilir. Ve leyse huvel kufr ellezî yenqulu anil millet. Bu küfürden kasıt dinden çıkaran küfür değildir. Yani bir insanda iman da olabilir, küçük küfür de olabilir. Dinden çıkaran küfür değil. Yani küçük küfür de olabilir. Kema kal İbn Abbas ve ashabuhu fi kavlihi Teala. İbn Abbas ve ashabının ve men lem yahkum bima enzelallah. Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendisidir ayetinden kastın kufran keferu kufran la yenkun anil mille. İbn Abbas ve ashabı diyor ki bu küfürden kasıt dinden çıkaran küfür değildir. İbn Abbas, Şeyhülislam İbn Teymiye naklediyor İbn Abbas'tan. Diyor ki İbn Abbas bir insanda diyor hem küfür hem de iman olabilir. Küfürden kasıt ise dinden çıkaran küfür değildir. Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendisidir ayetindeki olduğu gibi. İbn Abbas bu ayet hakkında diyor ki dinden çıkaran küfür değildir diyor İbn Teymiye. Vakat ittebe'ahum, İbn Abbas ve ashabına tabi oldular. Ala zalike, bu görüşe Ahmet İbn Hanbel ve gayruhum, Ahmet İbn Hanbel ve gayruhum min eymet selef ve selef alimlerinden, imamlarından birçok ilim ehli İbn Abbas ve etbaına İbn Abbas'a bu konuda tabi oldular. Diyor Şeyhülislam İbn Teymiye Mecmu'l Fetava cilt 7'de.
Aynı şekilde İbn Kayyim rahimehullah teala diyor ki: "Ve sahihu enel hukme bima bi gayri ma enzelallahu yetenavelul kufreyn." İbn Kayyim diyor ki Medaricü Salikin isimli kitabında <clears throat> diyor ki rahimehullah teala, sahih olan enel hukme bi gayri ma enzelallah, Allah'ın hükmüyle hükmetmemek yetenavelul kufreyn el asgara vel ekber, hem küçük küfrü içerir hem de büyük küfrü içerir. Bihasebi halil hakim, hakimin, yöneticinin haline göre. Fe in i'tekade vücubel hukmi bima enzelallahu fi hadil vaki'a, Allah'ın hükmüyle hükmetmenin farz olduğuna inanırsa ve adala anhu isyanen ma'a i'tirafihi bi ennehu mustahikkun lil ukube, Allah'ın hükmüyle hükmetmenin farz olduğuna inanırsa ve Allah'ın hükmüyle ve günahkar olduğuna inanırsa ve Allah'ın hükmüyle hükmetmediği zaman bunun günah olduğunu ve cezası olduğuna itiraf ederse, inanırsa فَهَذَا كُفْرٌ أَصْغَرُ, bu küçük küfürdür. وَاِنْ اِعْتَقَدَ أَنَّهُ غَيْرُ وَاجِبٍ وَأَنَّهُ مُخَيَّرٌ ف۪يهِ مَعَ <clears throat> teyakkunihi ennehu hukmullah fehâdâ kufrun ekber. Diyor ki fakat Allah'ın hükmüyle hükmetmek farz değildir diye inanırsa veyahut da kendisi muhayyerdir. İsterse Allah'ın hükmüyle hükmeder, isterse hükmetmez diye inanırsa ma'a yakini ennehu hukmullahi fi ennehu hukmullahi ve bu hükmettiği şeyin, hükmetmediği şeyin Allah'ın hükmü olduğunu kesin olarak inandığı halde, yani Allah, İbn Kayyim diyor ki Allah'ın hükmüyle hükmetmiyor fakat kendi hükmüyle hükmediyor ve kendi hükmüyle veya Allah'ın hükmüyle hükmetmemek caizdir. Kendisi muhayyerdir diye inanırsa ve bu Allah'ın o şeyin Allah'ın kesin olarak hükmü olduğu halde kendi hükmüyle hükmetmenin caiz olduğuna inanırsa فَهَذَا كُفْرٌ ekber, o zaman bu küfür, büyük küfür olmuş olur diyor. Ve in cehilehu, cahil olursa, yani cehaletinden dolayı Allah'ın hükmüyle hükmetmiyor.
Ahta'a fehâzâ muhti. Hata etmiş olur. Fehâzâ muhti. Bu hatalıdır. Lehu hukmul muhti'in. Onun hükmü de hatalıların hükmü gibidir. Yani affolunur diyor İbn-i Kayyim rahimehullah teala Medaricü Salikin isimli kitabında. Dolayısıyla gördüğünüz gibi ehl-i sünnet vel cemaat Allah'ın hükmüyle hükmetmemek mutlak şekilde küfür saymıyorlar. Bilakis günahkar olduğunu itiraf ederse, bunun caiz olmadığını itiraf ederse fakat başka bir sebepten dolayı Allah'ın hükmüyle hükmetmezse bu kişi dinden çıkmaz. Günahkar olmuş olur. Ama Allah'ın hükmüyle hükmetmemek caizdir. Ondan dolayı hükmediyorum diye inanırsa bu dinden çıkarır. Bundan dolayı Lecnet-i Daime Suudi Arabistan'daki Büyük Alimler Komitesi'nde Bin Baz'ın riyasetindeki Büyük Alimler Komitesi'nde bu konu hakkında sorulduğunda diyorlar ki ve illem yestahil et-tehaküme ila gayrihima, Kur'an ve sünnete tahakküm etmek, başvurmamamanın helal olduğuna inanırsa velakinnehu, yani helal Kur'an ve sünnete başvurmanın helal olmadığına inanırsa, Kur'an ve sünnete başvurmamanın helal olmadığına inanırsa velakin yetehakamu ila gayrihima minel kavanin el vad'iyye, fakat Kur'an ve sünnetin dışında başka beşeri kanunlarla hükmederse ve tahakküm ederse bidafi'a tama'i malin, bir maldan dolayı, paradan dolayı, ev cahin veyahut da şöhretten dolayı, ev mansibin veyahut da bir koltuktan dolayı, fehuve murtekibun ma'siyetun, fehuve murtekibu ma'siye. Bu kişi günah işlemiş olur. Ve fasikun, fasık olmuş olur. Ve la yahrucu an dairetil iman. İman dairesinden çıkmış olmaz. Bunun helal olmadığına inandığı müddetçe. Fetava el-Lecneti Daime 6310. Fetvası. Dolayısıyla gördüğünüz gibi kardeşler, Ehl-i Sünnet vel Cemaat Allah'ın hükmüyle hükmetmemeyi mutlak şekilde küfür saymıyorlar. Bilakis bunu helal gören bir kişi dinden çıkar. Ama helal görmüyorsa, günahkar olduğuna inanıyorsa bu kişi dinden çıkmaz diyor Ehl-i Sünnet vel Cemaat. Şeyhülislam İbn Teymiye ve İbn Kayyım'ın nakillerinde zikrettik.